Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve Brawl Talk ön gösterimi başladı ve bugün akşam saat altıda Brawl Talk geliyor. Brawl Talk'un başlığı Brawl Stars'a şeytanlar saldırıyor. Melekler versus şeytanlar diye bir şey geliyor. Ve yeni güncelleme ile ilgili çok önemli bazı bilgiler sızdırıldı. Bu bilgileri de size göstereceğim ve herkese ücretsiz ödül veren bir link var. Bunu paylaşacağım. Kısacası akşam Brawl Talk'ta neler geleceğine bu videoda birlikte bakacağız. Ve bu videoya on bin like geldiği anda canlı yayına geçeceğiz arkadaşlar. O yüzden aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. Ne kadar erken on bin like'a ulaşırsak canlı yayına da o kadar erken başlayacağız. Kanala da abone olup bildirim zilini açarsanız hem canlı yayınları hem de bu dönemdeki sneak peek videolarını kaçırmazsınız. Ve marketten ya da Supercell Store'dan herhangi bir şey satın almadan önce kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olursanız çok sevinirim. Öncelikle oyunun içerisinde gördüğünüz gibi arkadaşlar arka taraftaki çatlak biraz daha büyüdü. Zaten daha öncesinde söylemiştik aslında. Bunun arka planı şurada görmüş olduğunuz arka plana biraz benziyor. Muhtemelen bu oyunun içerisindeki çatlak gittikçe artacak arkadaşlar. Gittikçe büyüyecek. Bu ya bir etkinliğe bağlanacak ya işte yeni sezona bağlanacak ama bir yerden sonra artık herhalde arka plan şuna benzer bir yere doğru geçecek. Yani bu sanki bir kara delik gibi yavaş yavaş oyunun içerisinde büyüyecek ve ondan sonra da diğer sezona ya da artık diğer etkinliğe geçiş olacak gibi. Bu yeni halinin ben ekran görüntüsünü aldım arkadaşlar. Şu şekilde bakın, gördüğünüz gibi arka plandaki o bölüm kitaptaki bölüme çok benziyor bence. O yüzden o kitapla bir alakası olabilir diye düşünüyorum. Ama şu anda bu yarık biraz daha büyüdü. Daha da büyüyecektir muhtemelen. Yani oyunda garip bir şeyler olabilir. Daha da büyüyebilir bu yarık. Onun için hiç korkmanıza gerek yok. Her şey planlar doğrultusunda ilerliyor. Bir hikaye doğrultusunda ilerliyor. Sızdırılan görüntüye ücretsiz ödüle falan da geçeceğiz arkadaşlar ama önce Twitter yani X üzerinden Brawl Stars'ın yaptığı paylaşım gerçekten çok ilginç. Enter if you dare, yani cesaretin varsa gir diyor. Aynı kitabın üzerinde yazdığı gibi. Ve alt tarafta Brawl Talk Tomorrow diyor arkadaşlar. Yani yarın Brawl Talk diyor. Bu dün paylaşıldı. Ve Angels versus Demons, yani melekler versus şeytanlar. Bu büyük bir ihtimalle bir sezon ya da bir etkinlik ismi olacak gibi görünüyor. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar daha önce Frank Edgar versus Mortis diye bir etkinlik geleceğinden bahsetmişti. Edgar versus Mortis diye bahsettiği buradaki Angels versus Demons dediği mi yoksa başka bir şey mi bilmiyorum ama muhtemelen aynı şeydir diye düşünüyorum. Yani aynı zamanda hem melekler versus şeytanlar hem Edgar versus Mortis gibi bir şey olacağını zannetmiyorum. İkisinin birbiriyle aynı olduğunu düşünme sebebim sızdırılan görüntüde de zaten görünüyor. Birazdan ona da bakacağız. Yani büyük bir ihtimalle arkadaşlar Angels versus Demons dediği bir etkinlik ya da bir sezon, artık ne olduğunu Brawl Talk'ta bugün göreceğiz. Ve böyle bir tane görsel paylaşıldı arkadaşlar. Bu görseli muhtemelen hatırlamışsınızdır. Bu görsel daha öncesinde oyunun içerisinde kitaba tıkladığımız zaman arka planda karşımıza çıkan görsel. Hatırlıyor musunuz? Ben önceki seferlerde buranın bir Markete benzediğini ve bir marketin oyuna eklenebileceğini söylemiştim. Hatta bunu ilk çıktığı zaman, yani kitap oyuna ilk eklendiği zaman söylemiştim arkadaşlar ve o zaman olmayan yeni bir şey daha buraya eklendi. Öncelikle bu görüntünün hem eski halini göstereceğim hem de bunun parlaklığının arttırılmış halini yan yana bir göstereyim size. Şu anda iki resmi de yan yana görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sol taraftaki parlaklığı arttırılmış halini Brawl News isimli X sayfası paylaşmıştı. Daha önce ben videomda da paylaşmıştım. Hatta kendisinin X adresini falan da açıklamaya eklemiştim, hatırlarsınız. Brawl News sayfasının ışığını arttırdığı eski görsel ve bu da Brawl Stars'ın paylaştığı yeni görsel. Aradaki farkları şu anda siz de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dün bir canlı yayın açmıştık. Canlı yayında biraz baktık birlikte. Burada yeni gelecek karakterlerle, kostümlerle ilgili falan genelde gizemler veriyorlar arkadaşlar ama özellikle bakın tam şuraya bir şey eklenmiş durumda. Şimdi şöyle yaklaştırmak istiyorum. Hatta şunu da yaklaştıralım ve bakın burada gördüğünüz gibi eskiden bir şey yoktu ama şu anda burada bir şey var ve üzerinde bir yazı var. Burada poşetler var ve poşetlerin üzerinde shop yazıyor, dükkan yazıyor arkadaşlar. Tuhaf dükkan yazıyor hatta. Burası bir dükkan arkadaşlar. Bu dükkan belki o yeni geleceği söylenen etkinlikle bir şeyler satın alabileceğimiz bir yer olabilir. Bunun dışında yine farklı şeyler de var arkadaşlar. Bunlara şimdi tek tek girmeyeceğim. Zaten bugünkü canlı yayında yine isterseniz detaylarına bakabiliriz. Ama şöyle görmeniz için ben buraya ekliyorum. Şöyle mesela işte burada yarasa var. Şurada aynanın kenarında yine bazı şeyler var arkadaşlar. Burada bakın şurada yine şöyle bir şey var. Bu rafın içerisinde bazı şeyler var. Burası boş mesela. Yani birçok şey var. İşte buradaki iskelet yok falan. Bunların hepsine zaten dün de canlı yayında biraz bakmıştık. Bugün de yine canlı yayında bakarız arkadaşlar. Ama şimdi isterseniz sızdırılan yeni güncelleme görüntüsünü bir göstereyim. Çünkü burada aradaki farklar dediğimiz şeyin birçoğu zaten o sızdırılan görüntüde var. İşte karşınızda sızdırılan yeni güncelleme görseli arkadaşlar. Bu tabii ki de Supercell bize izin verdiği için ben bunu paylaşabiliyorum. Yani normalde sızdırılmış bir şeyi tabii ki de ben Supercell partneri olduğum için paylaşamam, tahmin edebileceğiniz gibi. Supercell bana bunun iznini verdiği için ben de sizinle paylaşabiliyorum. O şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi buradaki kostümlere bakalım isterseniz arkadaşlar. Şu Lily'nin kostümü çok büyük bir ihtimalle. Şu arkadaşlar Jean'in kostümü. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın burası Angels versus Demons, yani melekler versus şeytanlar diyordu ya hashtag'te. Bu Edgar versus Mortis diye daha önce Frank'in oyun lideri, yani daha doğrusu Brawl Stars C E O'su olan Frank'in açıklamasında yol haritası videosunda söylediği Edgar versus Mortis'le bence aynı. Çünkü burada gördüğünüz gibi bir tane Mortis kostümü var. Mortis'in hiperşarj kostümü. Daha önce zaten bunun teorisini yapmıştık hatırlarsanız. Ve burada da Edgar'ın bir kostümü var arkadaşlar. Yani Edgar bu arada melekler tarafında olmasına rağmen hala karanlık bir tarafı var gördüğünüz gibi. Yani bu kostüm bu şekilde gelirse gerçekten inanılmaz. Şimdi normalde Şu daha öncesinde bir hipercharge kostümü olarak bir ankette gösterilmişti. Şeytan Mortis'ti hatta ismi. Ve bu kostüm eğer hipercharge kostümüyse ve Frank'in söylediği gibi Mortis versus Edgar şeklinde olursa bu hipercharge kostümü olduğuna göre Edgar'ınki de yine hipercharge kostümü olmalı demiştim daha önce hatırlarsanız. Yani buradaki kostümde bir hipercharge kostümü olabilir. Bunu bekleyeceğiz, göreceğiz bugünkü Brawl Talk'ta. Ama burada gördüğünüz gibi büyük bir savaş var arkadaşlar. Bakın şu ortadaki çok ilginç ve çok hoşuma gitti. Larry Lowry biliyorsunuz kardeşler. Larry bu tarafta melekler tarafında, Lowry ise şeytanlar tarafında. Yani biri iyi tarafta, biri kötü tarafta arkadaşlar. Bunun dışında şu arkadaşlar bir cin kostümü. Neydi tam ismini hatırlamıyorum. Serafin cin miydi? Tam ismini hatırlayamadım ama bu kostüm daha öncesinde Supercell Make'de sanırım ikinci olan bir kostümdü. Çok beğenilen bir kostümdü. Bunu da oyuna getirmişler ki benim çok çok hoşuma gitti. Şuradaki Lily kostümü bu zaten Edgar. Şuradaki Larry Lowry. Buradaki Devil Mortis yani şeytan Mortis hipercharge kostümü. Büyük ihtimal bu da hipercharge kostümü olabilir arkadaşlar. Yine şuradaki Willow, bu arada bu evet Willow arkadaşlar. Ve şurada da yine Otis'in bir referansını görebiliyoruz ve bu şekilde bir görüntü var arkadaşlar. Bu sızdırılan bir görsel. Yine bu sızdırılan görselle birlikte bir tane de yazı paylaşıldı arkadaşlar. Bir yazı sızdırıldı. Bu sızdırılan yazıda da şu söyleniyor. Melekler ve şeytanlar etkinliğini deneyin. Bundan bir event yani bir etkinlik olarak bahsedilmiş. Bu ilginç bir durum. Yani normalde melekler versus şeytanlar diye bir hashtag var X üzerindeki paylaşımda. Orası genellikle sezonun ismi oluyordu biliyorsunuz. Bu sezon mu olacak yoksa buradaki gibi bir event mi olacak ya da hem sezon hem de bir etkinlik gibi mi olacak, bunu göreceğiz. Ama sezon artı Frank'in söylediği Edgar versus Mortis gibi melekler versus şeytanlar diye ayrı bir etkinlik de olabilir. Yani ikisi bir arada da olabilir tabii. Ve bunun altında şunlar yazıyor. Bakın yeni modlar, turnuvalar ve inanılmaz büyük ödüller diyor. Ve Melek Larry Lowry'e de göz atmayı unutmayın gibi bir şey söylüyor. Burada inanılmaz ücretsiz ödüllerden bahsediyor arkadaşlar. Yani bu ücretsiz ödüller sadece bu etkinlik mi olacak artık, ne olacak tam olarak bilmiyoruz. Yani Frank'in söylediği kadarıyla bir etkinlik gibi olması lazım. Mortis versus Edgar gibi artık nasıl bir şey olacak bakacağız, göreceğiz ama içerisinde çok önemli bazı şeyler verilecek, çok önemli ödüller olacak. Bunun dışında Brawl Stars'ın böyle garip bir paylaşımı vardı. Ne yazdığı tam olarak belli olmuyordu arkadaşlar. Bunu daha önce videomda paylaşmıştım. Ve topluluk içerisinde Dandy Stuff ve birçok arkadaşın katkısıyla birlikte burada bir Q R koda ulaşıldı arkadaşlar. Ve bu Q R kod bizi Don't Tap yani sakın tıklama isimli bir Reddit sayfasına yönlendiriyor. Burada kitaba tıkladığımız zaman yazan bütün her şeyler var ve alt tarafta da bir koordinat var gördüğünüz gibi. Bu koordinatları birleştirdiğimiz zaman Google Maps üzerinde bir balık şeklinde bir silüet görünüyor. Ve buradaki kapak fotoğrafında da, Reddit'in kapak fotoğrafında da arkadaşlar Red Herring yani bir çeşit balık olan bir isim yazdığı söyleniyor arkadaşlar ve bu da aslında yanıltmak üzere kurulan yanlış bilgiler ve yanlış yönlendirmeyi ifade eden bir şeymiş Red Herring. Yani bunların tamamı aslında bir yanıltmaca olabilir anlamına geliyor. Yani aslında özetle buradaki gizem daha tam olarak çözülmüş değil. Orada bir Q R koda ulaşıldı. Q R koddan da bu şekilde bir Reddit sayfasına ulaşıldı ama hepsi bu kadar. Buradan sonrası belki de herhangi bir şekilde ilerlemeyecek olabilir ve belki de o çatlak büyüyecek. Çatlak büyüdükten sonra bizi yeni etkinliğe ya da yeni sezona bağlayacak. Son olarak yine Brawl Talk'un içerisinde bir de link paylaşıldı arkadaşlar. Linke tıkladığınız zaman da böyle bir oyuncu simgesi alabiliyorsunuz. Ücretsiz olarak bunu bütün alt hesaplarınıza falan da alabilirsiniz. Ben yine açıklamada bu linki de bırakırım. Eğer almadıysanız oraya da tıklayıp ücretsiz profil simgenizi alabilirsiniz. Dediğim gibi bu video on bin like'a ulaştığı anda canlı yayında olacağım arkadaşlar. O yüzden aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. Geçen sefer böyle dediğimde bu arada çok hızlı atmıştınız. Bakalım bu sefer nasıl olacak artık onu da göreceğiz ama ne zaman atarsanız dediğim gibi ben canlı yayında olacağım. Kanala da abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videoları kaçırmazsınız. Ve marketten Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Şu an ekranda en son Brawl Stars videomu görebilirsiniz. İzlemediyseniz o videoyu da izleyin arkadaşlar. Ve bu video on bin like'a ulaştığında bugünkü Brawl Talk canlı yayınında görüşmek üzere. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve bugünkü Brawl Talk canlı yayınında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.